Merhabalar, ben Ayşe Abla, sevgili Aslan, sevgili Başak Burcu kardeşlerim. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Önce Aslan Burçları sizler için açalım. Aslan Burçları büyük bir değişim olabilir hayatınızda. Duygu iniş çıkışları yaşadınız. Kendi başınıza karar vermeye çalıştınız. Ölçtünüz, biçtiniz vesaire. Her neyse rakiplerinize karşı kuvvet kazanacağınız ve birebir denliğinizle kendi başınıza bir takım şeylerin üstesinden geleceğiniz bir hafta olabilir. Bu aşamada kendi başınıza yapacağınız mücadelelerde yalnız kalma isteyebilirsiniz. Kendi kabuğunuza çekilebilir. Sorunlarınızı kendiniz halletmek isteyebilirsiniz. Bazılarınızın yaşamış olduğu bir sıkıntı, bir elem, bir keder hayatlarında bazı yıkımlara sebep olmuş olabilir. Bu da kalp kırgınlığı, üzüntü, korku ve acı yaşamanıza sebep olmuştur. Allah yardımcınız olsun. Parasal konularda güzel bir dönem başlıyor. Ama paranızı ılımlı ve hesaplı olarak harcamanız sizin için iyi olacaktır. Yolculuklar olabilir. Fikirlerinizde ani değişimler yaşayabilirsiniz. Askeriye ile emniyetle alakalı işleriniz olabilir arkadaşlar. Özellikle ailesinden güçlü konumda olan <coughs> veya çevresinden güçlü konumda olan ve gündemde olan insanlar varsa bunlarla birlikte bazı ortamlara girme düşünceniz gündeme gelebilir. Duygusallıkla ve etrafınızdaki olaylardan yüklendiğiniz aşırı yükle artık öyle bir hale gelmiş ki bazılarınız taşıyamaz hale gelmiş. Bunlardan kurtulun artık. Her şeyi, herkesi düzeltemez, her yükü de taşıyamazsınız. Bol bol sadaka verin, dua edin. Beklediğiniz haberler kapıda. Sürpriz gelişmeler olacak bu hafta size. Bir derviş edasıyla ılımlı hareket ederek, elinizden geldiğince yine yardımlarınızı esirgemeye, belki birine dua edeceksin, belki birine farkında olmadan bir sadaka vereceksin. Onun duaları senin kapını açacak. İşte sürpriz gelişmeler bu hafta senin olabilir sevgili Aslan Burcu. Sevgili Aslan bayanları, özellikle çoluk çocuk sahibi olan aslan bayanları, biraz yorgunluk, enerji düşüklüğü var ve bir de eşler arasındaki bir uzaklaşma ya da işte bir duygu Lara set çekilmiştir. Nasılsın, iyiyim, sen nasılsın, iyiyim falan. İki tarafta birbirine bir kırgınlık hissediyor olabilir. Bunu toparlamak sizin elinizde. Canlanın, kendinizi bırakmayın, mücadele edin, kazanacaksınızdır. Dediğim gibi enerjiniz biraz yoğunlaştırın, eklem ağrılarına dikkat edin ve lütfen çok fazla kendinizi içinize kapatmayın. Bırakın ne olacaksa olsun, herkesin yükünü de yüklenmeyin. Çünkü bu size o kadar büyük yük haline geliyor ki bazen taşınmaz hale geliyor. Bu da sizi yıpratıyor. Siz sağlıklı olmalısınız ki, siz enerjiniz yüksek bir şekilde durmalısınız ki o zaman sorunların <coughs> üstesinden gelebilirsiniz kardeşlerim. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı, hayırlı haftalar olsun. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Lütfen hayvan sahiplenelim. <coughs> Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilir. Özel bilgi alabilirsiniz özel bakım için. Hadi bakalım, hayırlı haftalar diliyorum. Sevgili Başaklar, bir elimde cımbız, bir elimde ayna, umrumda mı dünya? Evet sevgili Başaklar, neyin ne olduğunun farkına vardığınız, artık hiç kimseyi takmadan arkanızı dönüp gidebileceğiniz, hiç kimse umrumda değil diyebileceğiniz bir haftaya başlamışsınız. Bu da sizin hem maddi hem manevi kazanmanıza sebep olacak. Bolluk bereket sizinle. Kutlamalar olabilir, sevinç haberleri olabilir. Çok zorlu bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz. Çok sıkıntılı bir süreçten çıkmış olabilirsiniz. İşte bunların yorgunluğunu da üzerinizden atacağınız bir süreç başlıyor. Evet, duygu fakirliği yaşayanlar oldu, sevgi fakirliği yaşayanlar oldu. İlişkilerindeki olumsuzluklar yüzünden sıkıntıya düşenler oldu. Maddi yönden sıkıntıya düşenleriniz oldu. Biraz tedbirli ve ılımlı davranırsanız dengelerin oluştuğunu görebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Başak Beyleri, Başak Bayanları. Tedirginliğiniz var. Eliniz kolunuz bağlı ama neyin doğru neyin yanlış olduğunu mantıklı olarak çözüme kavuşturursanız sizi kimse alt edemez, bunu söyleyebilirim. Bolluk var, para var, para geliyor, para girdisi var. Üzerinizdeki bir kabuktan kurtuluyorsunuz. Böyle var ya, yorulmuş, bitmiş, ne istediğini bilmez bir halde olduğunuz durumlardan çıkıyorsunuz. Bir mahkeme, bir dava olabilir. <clears throat> Bununla ilgili biraz tedirginlik var. Belki eşiniz, belki arkadaşınız, belki sizlerden birinin bu dava ile ilgili bir şeyler gündeme gelebilir. Belki bir mahkeme, bu sizin canınızı yakabilir, bir korku hissedebilirsiniz. Ama savaşarak, mücadele ederek inşallah üstesinden gelebilirsiniz. Bu hafta sevdiklerinizle bir araya gelebilir, ailenizle bir araya gelebilir. Güzel vakitler geçirebilirsiniz. Planlar yapabilirsiniz. Bir bebek, bir hamilelik müjdesi sizi mutlu edecek. Bolluk, bereket de sizinle. Elinize geçecek parayı lütfen har vurup harman savunmayın. Bir kaza atlattıysanız, uzun süredir yatmak zorunda kaldığınız belki bir tedavi süreciniz oldu. Tamam, oh çok şükür kalktım, rahatım demeden önce lütfen biraz daha dinlenmenizi öneririm. Evet, içinizde ukde kalmış bir duygusallık var. İçinizden bunları atarsanız rahatlayacaksınız. Ve belki zamanında çok yıpratıldınız. Belki zamanında çok iftiralara uğradınız. Çok büyük hayal kırıklıklarına uğradınız. İşte bunları kafanı çevir, görme, duyma. Senden iyisi yok. Hadi bakalım, Allah size her şeyin hayırlısını, her şeyin en iyisini nasip eder inşallah. Güzel bir hafta geçirin. Hayırlı bir hafta geçirin. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. İhtiyacımız varsa da hayvan sahiplenelim. Ve imkanımız varsa hayvan sahiplenelim arkadaşlar. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım yaptırmak istiyorsanız da DM'den yazarak, mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Hayırlı, sağlıklı, huzurlu haftalarınız olsun. Umudunuzu kesmeyin, umut hep vardır. Yeter ki Allah'a inancınızı kaybetmeyin. Sizleri seviyorum, Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.